Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Avcı. Bugün sizlere R G B kontrollü aloe vera bitkisini tanıtacağım. Bu gördüğünüz bitkiyi biz kendimiz R G B kontrollü olarak yaptık. Bu bitki aloe vera bitkisidir. Son zamanlarda sağlıkta, kozmetikte kullanımı oldukça artmıştır. Bu bitkiyle birçok kremler, jeller, şampuanlar yapılmaktadır. Bu bitki sanki bir eczacı dolabı gibi süs olsun diye değil, öyle ki içinde B bir, B iki, B üç ve B altı vitaminleri başta olmak üzere on iki çeşit vitamin, kalsiyum, demir, potasyum gibi toplam yirmi farklı mineral ve adını pek çok bilmediğimiz, duymadığımız vücudumuz için oldukça faydalı on sekiz farklı amino asit bulunmaktadır. Peki aloe veranın faydaları nedir? Ne işe yarar? Videomun sonuna slide şeklinde ekledim, görebilirsiniz. Saksımıza gelince, saksımıza R G B kontrollü ve R G B led yerleştirdik. Ortaya çok güzel bir görüntü çıktı. Geceleri de ayrıca bir güzel görüntü oluşturuyor. Uzaktan kumanda ile birçok renk seçeneği ve animasyonlar vardır. iki yüz yirmi volt prize takılan on iki volt adaptör ile çalışmaktadır. Uzun süre test ettik, bir sorun oluşmadı. Kullandığımız L E D veya R G B kontrol zaten I P altmış yedi standartlarına uygun olduğu için su ve nemden etkilenmiyor. Bitkimizi kendimiz diktik. E, toprağı da organik gübreli toprak kullandık. İçerisinde yerleştirdiğimiz R G B kontrol ile ve kumandası ile kontrol edilebiliyor. Uzaktan, e, açıp kapatabiliyorsunuz. Renk değiştirme işlemleri yapabiliyorsunuz. Birçok renk seçeneği de yine vardır. Animasyon şekilleri de vardır. Biraz renk gösterimi yapalım. Kırmızı, yeşil, mavi. Kumandadan gördüğünüz gibi değiştirebiliyorum. Hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Ve ayrıca, e, I R özellikli, yani infrared özellikli telefonunuzla kızılötesi özelliği bulunan akıllı Android telefonunuzla da kontrol edebiliyorsunuz. E, ben S dört kullanıyordum. S dört üzerinden aynı bu şekilde bir ayarlamış olduğumuz Android uygulama ile kumandanın yaptığı bütün görevleri telefonunuz ile uzaktan yapabiliyorsunuz. Bunun için kızılötesi özelliği olan bir Android telefona ihtiyacınız vardır. Tanıtımımız bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.